Evet, şu anda Bangkok Havalimanı'ndan iniş yaptık. İçeriye doğru geçiyoruz. Bakalım Bangkok Havalimanı nasıl? Çok tuhaf, baskın bir koku var. Yani kötü de değil, iyi de değil. Tam ben de çözemedim. Bakalım. Hava biraz serin gibi hissediliyor. Evet, şu anda Bangkok Havalimanı'na inmiş ve girmiş bulunmaktayız. Yazılar Tayca ve İngilizceye dönüştü. İnsanlar da tamamen farklılaştı. İnince burada böyle True Dutch 5G, ondan sonra galiba bunlar hat satıyorlar. Şöyle hat satışları var. Burada ne varmış? Network Thailand. Burada da hat satışları falan var galiba. İndim. Kadına dedim hani bag mek dedim. Tek o bag'in kutu demek olduğunu biliyorum. Hani çantam nerede alacağım falan diyerekten. Dümdüz git dedi eliyle. Yani az çok şey zaten ya hepsi anlamış, sizi anlamaya meyilli insanlar. Hepsi anlayışlı. En azından şu anki karşılaştığım 2-3 kişi. Şu anda yine havalimanının içinde olduğu için hani sürekli bir havalimanı sirkülasyonunda olduk. Onun için ekstrem bir şey hissettirmiyor. Yani henüz aman aman bir hissiyat yok. Çantayı alıp şehre indiğimizde bakalım nasıl olacak. Öyle tedirginlik de bir şey yok abi. Hiç korkulacak, tedirgin olacak bir şey yok. Yani bu videonun bu karesine kadar, aşamasına kadar yok. İçeriye uçaktan indikten sonra bir tane giriş var. Bu valizlerin oraya giriş. Önce orada işlem yapıyorsun. Pasaportunu alıyor, mühür vuruyor, giriş tarihi, çıkman gereken tarihi. Ondan sonra resmini çekiyor, parmak izlerini alıyor. Farklı bir işlem yok. Sonra bagajını bekliyorsun. Bagajdan sonraki aşamayı da yine aktaracağım. Pasaporta ilk mührü vurdurduk. Hayırlı olsun. Evet, İngilizce bilmemenin zararları bir. Valizim nerede diye sorduğumda peronu İngilizce rakam olarak söyledi de biri 9 8, 9 8, biri 8 falan. Abi yok İngilizcem, yapacak bir şey yok yani, tamam. Öğreneceğiz elbette ama yani yok denecek kadar az. Okulda dinlememiştim maalesef. Şimdi işte bagajlar tam gitmek üzereyken son anda aldık. Ve bagajlarınızı iyi sarıp sarmalayın. Bir arkadaşımızın valizinin hani tekeri kırılmıştı. Sağa solu bayağı bir darbelenmişti. İyice streçleyip korumalı bir kılıf takın yani valizlere. Yoksa nanay. Şimdi buradan şehir merkezine geçeceğiz. Bangkok'tan havalimanından çıkacağım. Hava nasıl hiçbir fikrim yoktur. Detayları aktaracağım.
Evet, şu anda şehir merkezine gitmek için araç ayarlayacağız. Artık hangisi uygun olursa yükledik kervanı, gidiyoruz. Para, hat işlemleri falan halledeceğiz bir şekilde. Şimdi havalimanından dışarıya çıktık. Oha, hava çok sıcak. Alt kata gideceğiz. Alt kat. Arabaya bindim, burada direksiyonlar tersmiş. Adam ne yapayım diye. Adamın arabasının direksiyonuna geçtik arkadaş. Tüh. Şimdi evet, şu anda havalimanından indik arkadaşlar. Çok böyle birazcık şey oldu. Çünkü abi yabancı dil yok. Kartı çözemedik vesaire. Şehir merkezine gidelim dedik ve bayağı bir yorgunduk. Şu arabaya bindik. Gördüğünüz gibi şu an tabelaların hepsi abi Tayca. Uygulamadan, Bolt uygulamasından şöyle aracımızı çağırdık. Yanlışlıkla arabaya ters taraftan bindim, adam direksiyonuna geçtim falan. Öyle işte, devam ki. Taksi bizi şu anda çarşının girişinde indirdi. 10 dolar verdik havalimanından buraya gelmeye, Bangkok merkeze. 10 dolar gitti. Burada para bozdurduk şimdi. Ben 50 dolar bozdurdum. 150, 1500, 1600 baht falan yaptı. Şu anda çarşıdayız. Bakalım. Abi her yer esrar kokuyor. Arkadaşlar 3 kişi 720 bahtlarda falan bir şey yaptık. Otel tuttuk. Otel Mostel mi ne? Bir odada 3 tane yatak falan var işte. Odanın içinde yine gösterelim. Çarşının çok içinde. Bugünlük böyle idare edeceğiz. Sonra bakacağız duruma. Lan diyeyim, bu oyuncak neye benziyor, neye benziyor? Allah sizi ne yapmaya. Karabiberdenlikmiş. Kardeşim nereye geldik böyle? Nereye geldik? Nereye geldik? Buralıklar ne böyle? Aman ya Rabbi tövbe. Sakat yerler yorum, sakat yerler. Dünya turu falan dedik. Bismillah da Allah sonumuzu hayır etsin. Buralar hiç tekin yerler değilmiş. Şu anda marketteyiz. 7-Eleven, 7-Eleven yazıyor. Buradan hat alacağım şimdi. İnternet problemlerini halledeceğim. Oynat bakalım. Asya'daki ilk akşam yemeğim, içinde şundan var, yumurta var. Soğan mı sarımsak mı ne attı? Şunları atı. İsmi Pad Thai'ymiş. Pad Thai White Egg Aşu 50. La bu benden 60 mı aldı? Yok a bu. Yok la bu. He yo yo bu. Galiba. Bilmiyorum valla. Şimdi işte buraya oturabilir şey sit down, stand up, okay. Bilmem ne. Tamam. <laughs> Vallahi ustam döktürüyor. Yani burada ayak kullanılmıyor Allah'tan. İçine attı. İnşallah mideyi bozmam. Ne attığını ben de bilmiyorum. Yani yumurtayı bileyim, okey. Şu deniz mahsulü bir şey ama onun da ne olduğunu bilmeyeyim. 60 baht verdim. Yani 60 liraya tekabül ediyor. Çok acıktım. Böyle menü anladığım kadarından işte İngilizcemden sipariş verdim arkadaşlar. İçine şunları da koyuyor da o ne ki? Hijyenik olarak yıkıyor. O kaynatıyor, o neyle? Arkadaşlar internete gittiğim yerlerden rica ediyorum. Wi-Fi paylaşıyorlar. Öyle hallediyordum. Şimdi hat aldım. 1000 bahta hatta aldım. Ondan sonra
Kapatayım o zaman.
kalacak yere ayarladım.
Şarkı bakayım ne çıkıyor.
Bugün kalacağım. Yarın bakacağım, Allah kerim. Para da yok. Yemek yemem lazım. Çok kötüyüm. Yemek de bilmeyeyim yani, değişik enteresan bir şey, anlatırım tadını size. Tadı arkadaşlar.
เนี่ยอยู่ เลมอนอยู่เนี่ย peanut เออ lemon lemon เอ อเออ โอ ้แล้วก็ peanut อยู่ โอเคโอเค peanut อยู่ sugar chili ที่อยู่ tissue
Lemon. Limonun sıkayım mı? Ha, bu böyle. Daha okey. Bu sugar. Thank you. Ondan sonra
Evet, yorumlarını alalım.
yani buraya
20ด้วยเมื่อกี้1435
İrmik helvası gibi. Tavuk sote gibi. Şekerli mekerli bir şey. Anlamadım ki bir şey.
โรผัดไทยไฟลายอยู่นะเดิน ของ ค่ะ
Neyse birazdan anlatırım. Kapat. Evet arkadaşlar, bu gece burada uyuyacağız ama çok sesli gürültülü bir yer ve birazcık fiyatı yine pahalı. Daha uygun bir yer bulacağım. Bakalım. Detayları aktaracağım. Yorgunum. Dünya turu Bangkok'ta merkezde ikinci günüm. Şu anda birinci gece kaldığımız yerden ayrılıyoruz. Oynat bakalım. Evet. Dünya turu birinci gün kaldığım yer bu şekildeydi. Şöyle çıktığın zaman merkezde bir yerde ama çok sesliydi. Abi sesten uyuyamazsınız. Benim ses problemi yok da bilginiz olsun. Şu anda kaldığım yerden çıktım arkadaşlar. Gidip kahvaltı yapacağım. Sonra farklı bir kalacak yer bakacağım. Ondan sonra yolculuğa devam edeceğim. Elim iyileşene kadar bir müddet harcamalarda kısıtlama yapamayacağım. Evet, Asya'nın merkezinde Yes Khao San. Burada konakladık bir gece. Abi insanlar aşırı nezaketli, çok çok iyilerdi. Ha, birazcık sesli bir yer ama güzeldi. Bir güvenlikle ilgili bir problem yaşamadık ve diyalogda vesaire hiç öyle acele ettirme falan yoktur. Herkes sizi dinlemeye meyilli, anlamaya meyilli ve burada dünya güzeli bir insan.
Öyle, şimdi veda vakti. Evet, şu an bu kaldığımız yere 724 baht verdik. 3 kişi 724 baht. Tek kişi de yine şey yani onu böl o fiyatlar. Burada masaj fiyatları işte 180, 200 baht falan filan. Bunları gelince görürsünüz zaten. Önemli olan ilk geldiğinizde havalimanından şehir merkezine gelmeniz. Ben Bolt kullandım. Bolt uygulamasıyla geldim. Ve geldiğinizde konaklayacak yer. Buraya gelmeden önce Booking'den, ondan sonra Airbnb'den, ondan sonra ya işte bir sürü daha böyle uygulamalar var. Onları da paylaşacağım. Oralardan gelmeden önce konaklama yerinizi ayarlayıp rezil olmayın. Çünkü yolculuk yoracak biraz. O yorgunlukla ev arayışına girmeyin. Direkt hazır evinize gelin. İlk gün kaçamak yapıp güzel duş alınabilir bir yer tutarsanız daha da iyi olabilir. İlk gün kendinize bir kıyak yapın. Öyle diğer şeyleri denedikçe aktaracağım. Şu anki hisler, ilk geldiğimde birazcık şeydim yani. Nasıl olacak, nasıl yapılacak falan, yorgunlukla hani bir tedirgin olmadım değil. Ama şu an bir tedirginliğim yok. Enerjimi topladım, süperim. Geceleri buralar bangır bangırdı ama şu anda sapsakin, normal, kapalı çarşı misali. Bak şurası mesela ortalık 56 idi, sabaha kadar susmadılar. Şu anda öyle ekstrem bir şey yok. Yani normal çarşıya dönüşmüş. Yemek yapılan yerlerde böyle hafif ağrımsı kokular geliyor. Alışmanız gerekecek. Alışıyor burnunuz ufak ufak. Böyle değişik baharatımsı farklı şeyler var. Ne bileyim. Burada böyle değişik bir şey var. Heykel meykel yapmışlar. Şurada çan var. Burada Tayca yazıyor. Tarihe göre bu çan çaldığında bir Antepli buraya gelecekmiş. O çan çaldı galiba. Kahvaltılık bir şey almak için markete girdim abi. Hemen atıştırmalık bir şey alacağım, çıkacağım. Birazcık açlığımı pekiştirsin. Ne alacağım bilmiyorum. Fiyatları aktaracağım. Çok açım. Yeni kalacağım yere gitmek için şu anda şeyi bekliyorum. Bolt'tan araç çağırdık. Onu bekliyoruz. Bakalım yeni kalacağımız yer nasıl bir yer, gidip göreceğiz.
Evet, araç geldi şu an. Araca bindim. YouTube videolarını bölüm bölüm size aktarıyorum arkadaşlar. Düşünün, bu bölümü şu anda aktarırken dünya turumun ta 10. günlerindeyim ve daha birçok aşama ilerledim. Vakit oldukça editleyip paylaşıyorum. Yani manzara her zaman süper abi. Hayat süper. Yolculuk devam ediyor ve işin garip kısmı, İlerideyken sen geçmişteki videoyu editleyince vay be diyorsun. O an şöyle düşünmüştüm, şu an nasıl oldu? Veyahut da aklımın ucuna bile gelmezdi şu anki bulunduğum zaman, konum, yediğin yiyecek falan deyip değişik bir döngüye giriyorsun. Genel olarak güzel gidiyor, sorun yoktur. Evet, şu anda arkadaşlar böyle bir oda tuttum. Odayı Booking'den buldum. 4 kişilik diye geçiyordu. 3 kişilik yoktu. Biz şu anda sayımız 3 kişi olduğu için hani 3'e bölerek ilerleyince tek kişiye yakın muadillerde, muakibille her neyse işte o fiyatlara denk geldiği için böyle bir yer tuttuk. Şöyle iki tane ranza var. Şöyle iki kişilik bir yer var. Manzarası şu şekilde. Bura artık timsahların olduğu yer mi bilmiyorum. Şehir merkezinde tuttuğumuz yer çok sesliydi abi. Sesten uyuyamadık. Şöyle buranın en büyük avantajı duş, tuvalet içerisinde böyle bir masası var. Hepsi minimal bir alanda toplanmış. Buraya toplam bin kaç baht verdik? 1037 baht falan verdik. Bak iki geceye 3 kişi, 4 kişilik yani burası 1037 bahtlarda bu şekilde. Şimdi kahvaltı yapmaya gideceğiz. Evet. Duşu, tuvaleti de bu şekilde. Burada el yüz yıkamak için. Şurada da şöyle bir tuvalet var. Burası da şu şekilde. Yani diğer yerleri gördükten sonra burası mükemmel. Elim şu anda sargıda ve pek şey yapamadığım için ben mecbur birkaç hafta bu şekilde konforlu idare edeceğim. Sonra çadır hayatı, ondan sonra 10 kişilik 20 kişilik yerler falan. Çünkü bu elle çantayı falan sırtlayamıyorum. Çok zorlanıyorum. Şu şekilde ders falan, ders çalışma ne alaka anasını satayım. Çalışma yeri falan var. Her katta böyle tuvaletler falan var ve en güzel kısmı aşağı katta şöyle bir motor showroom'u var. Burada satlık motorlar da var. Şu şekilde. Yani fiyatlar böyleymiş ama bu hangi marka bilmiyorum. Evet, şu anda kalacağımız yerden çıktık. Yemek yemek için bir yerlere baktım. Önce haritadan baktım. Bulamadım. Pek de bir pok anlayamadım. Şimdi işte yürüyerek sağda solda bakacağız. Sonra toplu taşıma, araç, vasıta vesaire ne olursa Ondan sonraki süreçlerde bir motor almaya bakacağım bir şekilde. Borç harç. Motor lazım bana yani. Arkadaşlar, burada Honda servisi gibi bir şey buldum. Dedim hani bana motor lazım Transtate'ten. 125 cc falan bir şey, bana yardımcı olun dedim. Ve bu motorla Tayland, Bangkok, diğer yerlere gidebilir miyim dedim. Tamam dedi, yoğundu, sonra uğrayacağım yine. Kahvaltı yapmak istiyorum ben de. Burada böyle çançin çon tavuk mavuk var. Hay, kolay gelsin. Kolay gelsin de öğrendiğim gibi ben tamam arkadaşlar. Benim İngilizce tamam. Bak bura Shikarikon. Ondan sonra bura farklı bir eyalet. Mekana girdim, dedim ki kahvaltı, breakfast, bilmem ne. Taycam da biraz var. Dedi ki ne yok. Nerelerde yerim dedim, yok. Abi kahvaltıya ben kurbağa bacağı yemem ki. Yani tamam proteinin oranı yüksek de hayret bir şey ya. Abi kahvaltı bulamıyoruz. Kafayı yemek üzereyim. Açım. Yani şuradan en son birini gemireceğim. İstem çantaya bir iki balcan koyardım az çok demeden. Allah kahretmesin. Aha metropol mu? Interpol, Interpol, Interpol kaçın. Arkadaşlar bak, uçaktan indik Bangkok'a, tamam mı? Bolt uygulamasını indirdik. Bolt uygulaması var. Başka hangi uygulamaydı o? Grab mı? Grab, ondan sonra birkaç uygulama daha. Abi Bolt uyguna bulduk. Havalimanından şehir merkezine 10 dolar verdik. Biz 180 baht mı 190 baht mı ne yapıyordu? Hani biz dedik ki şey yapalım. Hani 10 doları verdik. Daha baht bozdurmamıştık havalimanında. Ama havalimanında paranızı bozdurun. Az bir miktar bozdurun. Sonra şehir merkezinde bozdurursunuz. Havalimanında hat almadık. Havalimanında hat almanıza gerek de yok aslında. Çünkü şehir merkezinde 7-Eleven var her yerde. 7/24 açık marketler var. Hattınızı ne?
Taksi bile dursa hemen alırlar bir yerden.
Ha. 7/24 şey yapabiliyorsun direkt hattı. Zaten taksi, araç, şu bu derdi yok. Her yerde hemen duruyorlar. Ulaşım problemi yok. Onun harici şehirde yani biz gargaşa diye bir şeye rastlamadık. Ondan sonra acele yok. Düşün, markette kuyruk var. İnsanlar çok relax, aşırı rahatlar. Öyle gözüyle dikleyen, yan kesicilik yapan falan da görmedik. Onun harici otel tutarken şeye baktık. Hani Airbnb'den baktık. Ondan sonra Booking'den baktık. Diğer uygulamalardan baktık. Gozi Gozi'den baktım. Ama Booking uygun geldi abi. Booking'den bulduk. Biz de şu anda deneme yanılma yoluyla buluyoruz.
Ulaşım ya ucuz da kardeşim. Ne kadar ucuz hani sonuçta gidiyor para. Ben şimdi o kadar bir bütçe yok mesela. Dünya turu düşünceniz varsa minimal hareket etmeniz gerekiyor. Ben şu anda elimden kaynaklı birazcık konforlu seyahat ediyorum ama bu birkaç hafta sonrası konfor maalesef daha da düşecek. Yemekler abi kahva. He, timsah sabahleyin şehir merkezinde yemin ederim 3 adam timsah yakalamıştı. Şimdi biri bana bunu anlatsa çakıyla aslan mı öldürdün Ziya der, bir gülerim ama yemin ederim yani tam çekemedim ama polis molis kafasından tutmuştu, timsahı yakalamıştı adam. Şimdi yani çadır kurarım, hayali kuran insan bilmiyorum yani timsah yer mi? Bunu deneyip göreceğiz. Yani eğer beni timsah yerse bilin ki bu videonun devamında ben timsah yemiş. Çadır sonrası. Interpol, Interpol. Öyle işte. Şimdi kahvaltı yemeye gidiyoruz. Poğaça, ekmek hiçbir şey bulamadık. Bu caddenin ismi neyi bilmiyorum abi. Bak ama burada böyle şeyler var. Da nasılsa bura ne böyle tapınak mı şey mi? Evet burada böyle süslü müslü heykeller meykeller var. Yani ama hiç etrafında insan yok. Yani kardeşim gelip buraya ibadetinizi yapsanıza. Filler miller var ama gerçeğini daha hiç görmedim. Olmadı abi, başaramadık. Yiyecek yer bulamadık kahvaltılık. Gene şeye geldik bu 7-Eleven'a. Şuradan atıştırmalık bir şey alacağım. 30 baht diyor, 30 TL falan civarı bir şey. Şunlardan bir şey alıp yiyeceğiz. Başım döndü açlıktan. Kan şekerim düştü mü yükseldi mi bilmiyorum. Arkadaşlar ne olduğunu bilemedik. Domuz eti ve peynirli diyor. Biz yanlışlıkla domuz eti yemiş olabiliriz bu. Allah'ım affet. Biz Müslim gıdalar istiyoruz. Şey cheese noodle. Şey pardon, no cheese. Şey chicken noodle. Tavuklu noodle var mı?
Sade.
Sade. Şey Selim Bey sade dedi. Şey noodle, chicken noodle. Ama şey sadece chicken. Sade ne demekmiş hele bak İngilizce. Tayca mı? Tavuklu neden sade?
Allah belanı versin.
Sadece sade kelimesini söyle bana. Tavuklu sade.
Sade.
Noodle. Ha.
Evet. Evet. Niye çevirmiyor?
Senin çeviri çok kötü.
iPhone'un bu çeviri.
O mu? Aa buymuş. Buymuş. Buymuş.
Ha, bu okey.
Ha, okay, thank you.
Thank you.
Thank you. Neymiş o? Tavuk. Tüh, kamera da sende çıktı. Şimdi şöyle cheesy peynirli bir şey. Bu ne varmış? 30 baht. Bu Müslim değil mi? Yani şey no domuz. Domuz yok yani, yok. Helal yani.
Arkadaşım biz helal yiyen adamız şimdi. Annem benim hiç mahveder. Şimdi bu aldığımı ısıtıyor. Orada küçük tost makinesi var. Hazerfen Çelebi'nin. Bizim Antep'teki tostçu Eyüp olsaydı şimdi nasıl ederdi ya, Allah vermesin.
Jambonlu.
Baksana küçücük makine.
Yengeç çiğ ve jambonlu mayonez var.
Para hesabını daha çözemedik. Bu bozuklukları nasıl kullanacağım bilmiyorum. Ne kadar? Şey, how much?
İstiyor musun? Bakın nasıl istiyor. Açtı mı?
45. 45. Yani 45 kaç lira? Kaç baht yani? Yazı buraya mesela şey
4, 4.
4
Kaç para o?
4 1 anladım.
Şunu mu aldınız Sultan, bu mu? O.
41 dedik.
30 lira. 40 doğru, 4, 4.
41.
Yani.
Şu bozukluk.
Bak ha, ısıtıyor adam.
Tamam ısıtsın.
Benim de 40 bilmem kaç kuruş var. İçecek mi alsam ki?
Şimdi bu what?
5.
Bu
5.
5. 2. 2. Bu 5. O zaman
5, 2. Aa, amcayı ver.
100 baht. Şu bozuklardan tam oluyor mu üstü? Yani bunlar kullanamadım ki daha. 5 baht. Bize şey derler ya. Hacı şu 5 kağıdı al tüm 20 ver derler ya. Thank you. Kardeşim ben bu para olayını çözemedim. Bunun yani bu bozuklardan ne alabilirik biz? Toplayamayayım ki ben.
5 lira onlar.
5 hepsi 5, 10, 15.
Burada oturup yiyebiliyoruz ha.
He?
Bir köşede oturma yeri de var bu marketin normalde. Şey kaldırıma oturuyorsun, yiyorsun. Burada yok.
Bu ne kadarmış?
Değil, masası var. İşte
Aa bu ben keşke sıcak bir içecek alaydım.
Videoda mısın Musa?
He?
Videoda mısın?
Evet. De gözükmüyorsun galiba.
Aa, şuna bak.
Kasaya.
Musa güzel göründü değil mi? Baksana. Koydu paket.
Bilmiyorum ki anlamadım. Thank you. Tamam halim. Yani bu bir lokma bir şey, ben bundan nasıl doyacağım? Yani ben Antepli adamım. Kardeşim bak, belki normal farklı bir şehirdeki insan damak lezzeti zaten yok da ben Antepliyim ya. Yani ben bu normal peynir tadı var. Ay dedim domuz etsiz olsun benimki dedim.
Şu da tadı şey. Şu küçükken okula gidiyorduk ya, 25 kuruş aldığımız meyve suyuna benziyor. Portakal suyu diye aldım. Ne de lan? Vallahi karın tokluğuna in burada. Daha lezzet bulamadım. Ben dünya turu ikinci günüm. Yani Tayland'da ikinci günüm. Uçaktaki herhalde sayılmaz günler. Abi pek bilmiyorum ya. Daha İngilizce öğrenemedim. Taycayı bilmiyorum. Param yok. Açım. Adam akıllı yemek yiyecek yer bulamadım. Ulaşımı daha çözemedim. İkinci günüm. Rezilim de yani keyif almaya bakayım. Ne yapayım kardeşim? Bu ucun içi. Neyse ya. Kapat. Tayland'da gece hayatı çekenler. Arkadaşım bu gece hayatını millet orada yapmayacak. Geldik. Gece hayatı hiçbir işime yaramadı benim. Geldim. Açım abi, açım. Yemeği nerede yiyeceğim? Ben ulaşımı nasıl halledeceğim? Ben neye bineceğim? Parayı nasıl bozduracağım? Bana böyle şeyler anlatın ya. Abi tamam, güzel gece hayatı olabilir de paradan oluyor bunlar. Neyse kapat. Evet. Ne o, sosis mi?
Sosis böyle bunların.
Nasıl tadı, beğendin mi?
Güzel.
Ne düşünüyorsun Asya hakkında? 2 günlük Asya seyahati hakkında.
İyi gibi, bilmiyorum şu an. Daha yeniyiz. Ama işte gezince göreceğiz.
Evet. Oğlum kadın şoförler bir kere ne?
<laughs>
Aa, linç ya, bunu paylaşsam linç yerim değil mi?
Yeah. Erkekler mal gibi araba sürüyor.
Ne? Erkekler mal gibi araba mı sürüyor?
Mal gibi. Evet.
Oğlum senin
Hele şu orta yaşlılar.
hiç de bile senin mal gibi sürüyor dediğin var ya, yan yan.
Ay kör önünü görmüyor. Kaldırımdan karı kız izlemekten araba sürmeyi görmüyor.
Hiç karı kız izlerken erkekler yan vere vere gider, tamam mı?
<laughs> Ya bırak.
Hiç de bir problem yaşamazlar. Ben daha hiç öyle problem yaşayan erkek görmedim.
Ben öyle problem yaşayan görmedim.
Bir kere erkekler Tofaş'tan yetişiyor.
Erkek benim.
Kütük odun direksiyon Tofaş'tan yetişiyor.
İşte beyin yok, beyin yok, beyin yok.
Boyun ne alakası var?
Beyin evde unutmuşlar.
Sen Tofaş sürebilir misin?
Sürebilirim. Siz bu beyninizle sürüyorsanız ben her türlü sürerim.
Nasıl lan? Abi neyse ya. Şahsı göstermeyeceğim arkadaşlar.
<laughs>
Siz yorumlarınızı atarsınız. Şahsı göstermeyeceğim. Kardeşim Asya nasıl fakir ülke ben anlamadım. Full lüks araçlar var. Yok yani bu millet fakirlikten ladyboy olmuş. Aman anlamadım. Yani internette yazıyor fahişelerin şehri. Abi öyle bir şey yok. Herkes Müslüm burada yani neredeyse. Şimdi Peugeot'a kadar var burada, her türlü motor var ya. Baksana.
Tokyo.
Ne?
Motor yarışı Tokyo.
Bak bak şu ne la, X-Max mı? N-Max. Abi çok güzel motorlar var. Türkiye'de olmayan motorlar da var yani. Anlayamadım. Understand me? No.
Kardeşim buradaki bu tesisatlar ne böyle ya? Antep'te olsaydı gene bir el atılırdı ya. Kardeşim Asya bu nasıl fakirlik? Harley Davidson var, Ninja var. Baksana plakaya. Oha oğlum çok havalı lan. Egzoza kadar var. Ninja, Ninja. Nasıl fakir bir ülke ben anlamadım. Yani Türkiye mi daha fakir, bura mı daha fakir? Ben anlam veremedim yani. Ondan derdini. Oğlum sese bak ya. Oğlum Asya'da bir, lan alacağım şeyler bir motor ya.